Hocam çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Ne haber Ertemciğim?
Hocam haftanın hakemleri belli oldu. Şöyle söyleyeyim. Galatasaray Antalyaspor Ali Şansalan.
Tamam.
Tamam derken <laughs> tamam.
Tamam Galatasaray ya şimdi fazla da hakem kalmadı biliyorsun. O işte o vardan gitti. Ötekisi 6 hafta, ötekisi belki küme düşürüldü. Elde kaldı 8-10 tane elit hakem. Bu maçları yönetecek kapasitede hakem. Ali Şansalan bakalım nasıl yönetecek. Ali Şansalan benim lider ama geçen hafta iyi maç yönetti hatırlıyorum.
Hocam şöyle bir şey var. Fenerbahçe Başkanı'nı hatırla. Ondan sonra Sayın Murat Sancak'ı, Sayın Ali Koç'u hatırla.
Ali maç alan demişti.
Hep böyle tepki gösterdiler.
Evet.
Şimdi Fenerbahçeliler Adana Demirsporlar diyor ki ne oluyoruz ya diyorlar. Yani Twitter'da bir anda gündem oldu Ali Şansalan.
Vallahi Ali Şansalan izliyorum.
Çok mu kötü niyetliyiz sence hocam?
Ben kötü niyetli demeyelim. Ali Şansalan fazla sahada futbolcuyla cilveleşiyor tırnak içinde. Bu ne demektir? Tabii kavga edin demiyorum. Polisler gibi efendim Gestapo gibi hakemlik yapın demiyorum. Veya polis gibi dön arkanı bilmem ne yap. Hani indir onları da istemiyorum ama futbolcu da fazla yüz göz olunmaz. Yani sempati ikmali yapacağım diye bir yapmacık gülmeler, yapmacık hareketler falan bunlar ben belki de ben eski adam, eski hakem olduğu için bana batıyor. Hoşlanmıyorum.
Şimdi Galatasaray puan kaybederse fatura kime çıkacak?
Ne edebilir? Maçı görmeden diyemezsin. Bu adam belki de süper maç yönetecek. Galatasaray 5 kazanacak. Veya mağlup olacak, onu bilemezsin. Önce bir maçın yönetimini görelim sevgili Ertem.
Peki hocam. <laughs> Hocam Kayserispor, Beşiktaş. Mete Kalkavan.
Çok zor maç. Uyar. Mete benim insan olarak.
Ha bu arada Galatasaray Antalyaspor ne olur hocam sence?
Ya Galatasaray'ın kazanması lazım. Şimdi Antalya falan iyi takımlar değiller. Galatasaray'ın bir farkı var. Kötü de oynasa mütevazi takımları yeniyor. İyi oynarsa zaten yeniyor. Buna mukabil Galatasaray'ın bu çıkışında aslında iki şey çok önemli. Fenerbahçe ve Başakşehir galibiyetleri ki bunlar önemli. Beşiktaş galibiyeti önemli. Fakat çok kötü oynadığı 4 tane 5 tane mütevazi takım maçını söylüyorum. Başlıyorum. Sezonun ilk maçı Antalya. Dakika 90 Gomis. Penaltı kaçırdı Antalya. 3 puan gelen Allah'tan gelen 3 puan. İlahlardan gelen 3 puan. İstanbulspor dakika 94. Türkiye'nin en mütevazi takımı. Çocuk 94'te karşı karşıya benim senin atabileceğim bir golü atsa maç berabere. Gel bakalım en son maçta ne oldu? Kötü birkaç takım daha var. Böyle maçları var. Kötü maçlar. Karagümrük.
Karagümrük.
Hakeza. Ümraniye. Hakeza. Ümraniye'de 80'de bilen yendiler galiba.
Evet.
Böyle maçlar böyle mütevazi takımlarla oynayıp da kötü oynayıp da rakibin penaltı kaçırdığı maçlarda üstelik son dakikalarda atılan en az 2-3 tane maç hatırlıyorum. Bunların hepsi 6 puan demek. 3 maçı son dakikada kazandı berabere biterken 2, 4, 6 puan. 6 puan. Şu anda 4 puan öndesin.
Doğru. <clears throat> Doğru.
Evet.
Hocam ne olur Kayserispor Beşiktaş?
Efendim. Vallahi bir şey söyleyeyim. Beşiktaş ciddi sıkıntı. Biliyorsun Ankara Gücü'ne dün gece elendiler. Efendim 120 dakikanın sonunda elendiler.
Beşiktaş'ın kupada gitti. Lig bir hayli uzun. Eğer Beşiktaş Kayseri Avrupa'da zaten yok, doğru söylüyorsun.
Avrupa'da yok.
Eğer Kayseri Beşiktaş maçında Beşiktaş puan kaybederse lige çok zor olduğu ligde zaten biraz daha fazla havlu atmış olur.
Evet.
Kazanırsa farklı şeyler. Kayseri'yi Kayseri denmek her baba yiğidin harcı değil. Nitekim Galatasaray yenemedi Kayseri'yi.
Evet.
Kayseri'de. Doğru mu hatırlıyorum?
Doğru.
Bravo.
Hocam Abubakar'ı da hemen araya bir sıkıştırayım.
Geldi mi?
Herkes Abubakar'ı bekliyor ama antrenmana çıkmış takımla beraber. Yani bir şeyler var ki Beşiktaş Futbol Şube inanılmaz çalışıyor hocam. Yani Beşiktaş Futbol Şube.
Peki öyleyse niye antrenmana çıkıyor? Ya antrenmanda sakatlansa Beşiktaş onu alır mı? O Arap kulübü nasıl böyle bir riske giriyor?
El Nasır. Evet.
El Nasır. Bilmiyorum. Abubakar bir bilmece. Gelirse faydası olur mu? Mutlaka olur. Gelmeli mi? Mutlaka Abubakar gel. Weghorst'u kaybettim. Bir tek Cenk'le gitmez bu iş. Abubakar veya ona yakın, onun ayarında. Cenk, Abubakar ayarında bir santrafora ihtiyaç var. Weghorst tamam iyiydi. İyi ki Manchester United çekti aldı adamı.
İlk 11 oynadı. Bir de Crystal Palace maçında.
Buyurun nasıl olacak bu? Zaten şu anda çok sıkıntılı durumdasın Beşiktaş olarak ligde. Bir de oyuncun yok. Yani golcün yok. Vallahi ilk beşe giremezsin.
Doğru. Yani belki de biz yayına girdiğimiz saatlerde şu anda Abubakar'la ilgili hiçbir şey yok ama bir bakmışsınız YouTube çok enteresan bir mecra olduğu için gelmiş golünü bile atmış olabilir.
Şu olabilir. Tabii belki siz 3 gün sonra bu YouTube programımızı izlediğinizde dediği gibi sevgili kardeşim Ertem'in izlediğiniz dakikalar belki de Abubakar ön direkte kafayla gol atıyor. <laughs> Bilemezsin.
Hocam Trabzonspor, İstanbulspor, Arda Kardeşler.
Trabzonspor çok garip. Onların ilk maçında Arda kardeşler yönetmişti. Şimdi aklıma geldi. Seyretmiştim. 2-0 Trabzon almıştı. İyi maç yönetmişti. Sezonun açılış maçıydı. Cuma gecesiydi. Olimpiyat stadındaydı. Yine aynı maçı aynı hakem yönetiyor. Olabilir mi? Olabilir. Problem yok. Trabzonspor, İstanbulspor'u mutlak yeneceğini düşünüyorum. Bana göre haftanın en büyük bankolarından biri. Bence Trabzon İstanbulspor.
Arda Kardeşler konusunda bu sene nedense hep bir soru işareti var hocam.
Kardeşim şunu gördüm, ben şunu gördüm artık Türkiye'de.
Hep.
Demek ki bu sosyal medya falan benim hakemlik yaptığım dönemlerde olsa bizler her akşam belki TT'ydik. Eğer büyük maçları fazla fazla yönetiyorsan, yönettiğin 5 tane iyi maç göze batmıyor ama bir tane vasat veya hatalı maç seni kafalarda kaldırtıyor onu. Kaldırtıyor onu. Ya şimdi Arda kardeş herhalde bu sene 10 tane falan yönetmiştir.
Evet.
12 tane.
Tabii.
Bunun 8 tanesini falan çok iyi yönetmiştir. 2 tanesini vasat, ikisini hatalı yönetiyorsa akıllarda o hatalı yönettiği maçlar kalıyor. Örneğin o hatalı yönettiği maçlardan birinde Fenerbahçe nemalanmışsa Galatasaray Beşiktaşlılar çemkiriyor, hırlıyorlar Arda. Veya Fenerbahçe örneğin Arda'dan hatadan puan kaybetmişse bu sefer Fenerliler hırlıyor. Yani ne oluyor? Bir laf vardır. Ne camiye ne kiliseye yaranamamak diye bizde bir atasözü vardır. Onun gibi bir şey.
Evet. Hocam Trabzonspor'un dünkü maçta Yusuf Yazıcı'nın pozisyonu vardı. Çok konuşuldu, çok eleştirildi ama bu kadar da çok fazla herhalde hakem konuşmanın, değil mi? Yani her şeyi de hakeme bağlamak yani.
Kardeşim ben şunu anladım. Dünyayı da hep bunlar Türkiye'de kendini entelektüel zanneden spor yazarlarının, cesur olmayan spor yazarlarının yalanıdır. Dünyanın en medeni futbol ülkesinde bile, örneğin İngiltere. Ya hakem konuşuluyor orada da.
Evet.
Orada da hakem konuşuluyor. Dünyanın en büyük organizasyonu Dünya Kupası'nda bile hakemler çok kötü diyor hem Dünya Kupası'nda ama kötü maçlardan sonra bütün dünya çapında hakemler konuşuldu. Dünya çapında hakemler Arjantin'i kolluyor mu dendi.
Evet evet öyle dediler.
Bir dakika ya, diyorlar ki hani biz çok böyle şeyiz, ecinli milletiz, entrika arıyoruz, petbazlık arıyoruz. Ulan Dünya Kupası'nda biz değil sadece. Dünyanın birçok spor adamları, dünyanın birçok siyasetçileri bile Arjantin FIFA tarafından kollanıyor mu dedi. Demek ki dünyanın her ülkesinde en büyük organizasyonlarından biri böyle entrika yaklaşımları çok olağan.
Doğru.
Doğru mu?
Evet. Şimdi hocam o zaman Ümraniye Spor Fenerbahçe karşılaşması Abdülkadir Bitigen ne?
Çok zor maç. Çok zor maç.
Ciddi misin hocam?
Tabii ki sen Ümraniye çok kötü bir takım değil bak. Ümraniye şu anda Sivas'tan da, Kasımpaşa'dan da, İstanbulspor'dan da, belki Antalyaspor'dan da başa baş takım. İstanbulspor'dan iyi bence. Bakma yenildi. Bakma geçen hafta İstanbulspor'a yenildi ama penaltı kaçırdı. Ben maçı seyrettim. Penaltı kaçırdı. O penaltı gol olsa belki maç 3 olurken İstanbulspor döndü gol attı. 2-0 kazandılar. Tamam mı? Ümraniye Fenerbahçe maçı asla ve asla kolay maç değil. Bu haftanın tek kolay maçı bana göre Trabzon İstanbulspor. Ama futbol öyle bir cilveli spordur ki en kolay gördüğün maç dönüverir.
Trabzonspor İstanbul. Peki Fenerbahçe, Fenerbahçelilere göre Allah korusun. Diğerlerine göre bize ne?
Beni ilgilendiremez kardeşim.
Bize göre de bize ne? Ama Fenerbahçelilere göre mesela Allah korusun diyorlar. Beraberlik ya da mağlubiyet. Hatta beraberlik.
Aynı anda da aynı haftada Galatasaray kazanıyor. Öyle mi?
Kazanıyor mesela.
Evet, yine çiviler çatırdamaya başlar. Çünkü Türkiye'de bir takım var ki ufak panik anlarında olay çok büyütülüyor. Bunun da kendine göre içinde haklı nedenleri var. Bir, 8 yıldır şampiyon olamıyorsun. Son 4-5 yıldır Ali Koç'la birlikte süt kupası alamıyorsan en ufak şeyde hani kıvılcım dediğimiz o bir başarısızlıkta panik çok büyüyor. Mesela Galatasaray'da bu büyümüyor. Beşiktaş'ta da fazla büyümüyor aslında.
Evet.
Trabzon'da bu tip bir takım. Allah'tan onlar, kendi adlarına söylüyorum. Geçen sene o stres attılar, şampiyon oldular. Bir rahatladılar. Hani gaz çıkma diye bir deyim var.
Hayattı kırıldı.
Fay hattı kırıldı, gaz çıktı. Bir rahatladı. Oradaki enerji boşaldı. Bu sene şimdi mesela Trabzon kötü gitse de kimse Abdullah Avcı gitsin. Ben çünkü adamı kredi şampiyon yaptım diyor ya.
Zaten geldiler hocam. Kapısının önüne kadar geldiler.
İstiyorsan gideyim diyor. Yani Trabzon'un şu anda çok gazı yok. Şu anda en büyük gaz birikimi hayatta olarak Fenerbahçe. Kolay değil. Fenerbahçe gibi Türkiye'nin en önemli takım ve sosyal örgüt diyelim. Toplum, taraftar toplusu 25 milyon. 8 yıl şampiyon olamaması kabul edilemez, anlaşılamaz ve toplumsal olarak Fenerbahçe açısından hoş görülmez.
Hocam o kadar transfer yaptı. Şimdi hala diyorlar ki mesela taraftarlar bize transfer lazım.
Ya hayır efendim, transfer lazım filan değil. Ha tabii lazım. Messi alabiliyorsan getir. Neymar alabiliyorsan getir. Aldın işte. Attila Szalai var, Serdar var, şeyi aldın. Adana Demirspor'dan Samet'i aldın.
Samet.
Daha kim alacaksın? Hani eskilerin Cannavaro'yu, İtalyan eski milli takım. Öyle çok önemli bir stoper. Cannavaro'yu getirebiliyorsan getir. Puyol'u getirebiliyorsan getir. Onun ayarında bir futbolcu.
Hocam en ufak bir sallantıda ya Aziz Yıldırım sosyal medyada TT oluyor ya Ersun Yanal.
Ya şimdi daha önemli bir TT var. Tabii Aziz Yıldırım ve Ersun Yanal TT olurken de Ali Koç negatif TT oldu. Ali Koç istifa, Ali Koç git.
İstifa diye. Ve ben çok üzülüyorum açıkçası yani o konuda.
Ya bak, üzülecek bir şey yok. Hayatın gerçekleri. Kardeşim başarılıysan varsın.
Başarısızsan yok.
Yani şu yok. Tabii ki kimse Ali Koç'un iyi niyetinden, Fenerbahçe sevgiye şüphe ettiği falan yok. Ama bu yetmiyor.
No.
Başarı olacak abi. Başarı olacak. Tamam. Bu kadar basit.
Peki kime yazar?
Ne yazar?
Şampiyonluk kaçarsa kime yazar?
Vallahi şimdi şampiyonluk açarsa
Bir de ikincisi İsmail Kartal eğer Ümraniye'nin kazanması durumunda ısınmaya başlar mı?
hayır, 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 hayır. Daha İsmail Hoca, İsmail Kartal için, sevgili kardeşim için ısınma zamanları gelmedi. O günlerde gelmez de inşallah gelmez. Ama geldiği an ben geldi o günler derim. Yani Makromeye başladı çalışmaya derim.
Hayda.
Isıtmaya başladı. Kime yazar? Şampiyon olursa çok doğal. Ali Koç ve Jorge Jesus'a yazar ve sonra futbolcuya. Şampiyon olamazlarsa futbolculara negatif aşağıdan başlıyorum. Futbolcular Jorge Jesus ama Ali Koç'a az yazar. Niye?
Tabii.
Daha ne yapsın adam? Hani bir laf vardır ya, ben mi çıkayım oynayayım? Jorge Jesus dünyanın en iyilerinden biri değil ama elit hocalardan birini getirdi. Herkes onu sevdi. Taraflı tarafsız. İyi oyuncular aldı. O çok oyuncu kaybetmedi. Şimdi ben nasıl ey Ali Koç bu başarılılıkta sen sorumlusun diyemem. Vicdanım el vermez.
Geçtik ama Okan Buruk 11'de 11 yaptı hocam, kupa falan dahil.
Doğru.
İnanılmaz gidiyor. Ligde de 8'de 8 yapan 4 teknik adamdan bir tanesi. İşte Fatih Terim, Holman falan, Fatih Hoca.
Eğer bu hafta da kazanırsa rekor kıracak. Yani diyorlar ki herkes Okan Hoca da tarih yazmaya başladı.
Tabii bak.
Okan Hoca mı daha başarılı, Jesus mu?
Şu anda mı?
Evet. Hangisi daha güven veriyor sence hocam?
Hayır şimdi. İkisi de güven veriyor. Ben öyle bir kötü güvensiz diyemem. Ama şu anda Okan Hoca veya Jesus şu daha başarılı diyecek durumda değilim. Niye? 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 Jorge 4 puan hiçbir şeydir abi. 4 puan bir galibiyet gibi. 4 puan, 5 puan. Bir şey değil bunlar. Bir bakmışsın Galatasaray takılmaya başlamış. Bir bakmışsın 6 hafta sonra Fener 4 puan. O zaman ne diyeceğiz? Biz 4 haftada bir başarılı hoca mı? Şu anda Jorge Jesus başarısız diyemem. Avrupa'da yoluna devam eden bir takım var. Şampiyonluk yarışında en az Galatasaray kadar bana göre. Bakma 4 puana. İddialı bir takım var. Şu Jorge Jesus'u bozan bütün Fenerbahçe'nin aslında taraftar bazında, Sayın Ali Koç bazında, Jorge Jesus bazında, tartışılma bazında Fenerbahçe'nin 4 puan geride olması değil. Galatasaray'a tırnak içinde sürklese edilerek yenilmiş olması. Maç 0-0 olurdu, Fener iyi oynardı, goller kaçırdı, bir son dakika golü, duran top, Gomis Momis, Galatasaray kazandı. Bu öyle olmadı bu maç. 3-0. Ben tarihte sanki bir çok böyle bundan 25 sene önce böyle bir Fenerbahçe sırtı Galatasaray'ın çok farklı kazandığını hatırlıyorum. Jardel mi vardı?
4-1'di galiba.
Ya tam, şimdi detaya girmeyelim ama Galatasaray tabii ki kazandı orada. Ama 3-0 kazanmakla, Fenerbahçe'yi sürklese ederek kazanmakla çok iyi oynarsın, pozisyonlar olur, hakem olur, şey devleşir, Muslera 5 tane net kaybedersin, kaçırırsın. Son dakikada yersin. Bu çok fazla toz kaldırmazdı ama 3-0'lık bu sonuç. Sonuçtan öte futbol ve rakibin Galatasaray olması. Yani Ümraniye'ye 3-0 yenilse bu kadar toz kalkmazdı. Camiayı kudurtan, üzen, haklıdır da camiaya böyle bir mağlubiyeti sevmediler yani.
Doğru. Okan Hoca Jesus dedik.
Evet.
Aradan pat Şenol Hoca sıyrıldı, şampiyon oldu.
Keşke diyemem çünkü ben tarafsızım. Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Bu lig daha çok su kaldırır. Bu ligde Başakşehir de işin içinde, Demirspor Adana'da işin içinde, Beşiktaş da işin içinde, Trabzon da işin içinde. Bakma ya, Galatasaray Fener iki kere takılsalar, Trabzon, Başak, Demirspor, Beşiktaş aşağıdan iki kere kaybetseler, kazansalar tak diye sıkışıverir. 2 puan, 3 puana düşer, 4 puana düşer. 4 puan bu ligde bir şey değil. Çünkü niye? Daha ligin yarısı bitti. 5 hafta kalsa haklısın. 5 hafta kalsa 4 puan şampiyon, şampi dersin. Ama şimdi 17 haftam var kardeşim.
Evet.
Evet. Oho, kimler geldi, kimler geçti bu ligden derler adama.
Ama Şenol Hoca herhalde hocam artık yani Herhalde şeyi dikilir, heykeli dikilir değil mi?
Şimdi bak şu var.
Vodafone Park'ın önüne.
Şenol Hoca Beşiktaş'ı şampiyon yaparsa bu sene ekip kolay görünmüyor. Asla kolay görünmüyor. Helal derler. Ama başarısız olursa bana göre Şenol Hoca'nın yaşla birlikte artık antrenörlük hayatı emekliye dönüşür.
Evet.
Hadi.
Hocam Adana Demirspor, Giresunspor, Yasin Kol bir tahmin rica edeyim.
Adana Demirspor kazanır.
Kazanır mı?
Kazanır.
Yasin Kol her hafta maç alıyor neredeyse.
Aslında fena hakemdir. O bir maçtan bir maç bak. O Yasin Kol bir maç çok kötü yönetti. Alanya Beşiktaş. Evet. O maçta kötüydü. O maçtan sonra dağıldı. Ondan sonra toparlayamadı. Ama geçen hafta seyrettim, fena maç yönetmedi. O sarışın Trabzonlu çocuk. İyiydi.
Kasımpaşa, Başakşehir, Turgut Doman.
Turgut Orman'ı fazla tanımıyorum.
Ben de.
Gençlerden biri Kasımpaşa ve Başakşehir'i şansı görürüm.
Şanslı değil mi hocam?
Tabii.
Gaziantep Futbol Kulübü, Sivasspor, Cihan Aydın. Sivas.
Cihan Aydın'ı hiç tanımam. Hatalı bir maç. Hatalı bir hakem kararı bu.
Değil mi hocam?
Niye? Ataması niye? Sivasspor düşme ihtimali her geçen hafta artıyor. Bu maçı kaybederlerse daha da artar. Üstelik Antep'le Sivasspor rakip. Tamam mı? Yani Sivasspor Antep'e kaybetmemeli.
Hı hı.
Sivasspor Ümraniye'ye kaybetmemeli. Bunlar hep birbirine sonra yarışacaklar. Sivasspor yenilirse büyük sıkıntı olur. Düşme hattına tam oturur, girer. Bu maça bu hakem olmaz. Tanımam ya. Ben tanımıyorsam böyle bir hakem yok kardeşim. Ben tanımıyorsam Cihat Aydın diye bir hakemi, böyle bir hakem yok.
Hocam bu maç
Beni affetsin Cihat kardeşimiz. Belki de çok büyük hakem ama ben seyretmedim.
sanki beraberlik kokuyor hocam be.
Bile 3 ihtimalin yakın olduğu maç.
Gaziantep, Sivas 3 ihtimal.
Bana göre Antep daha önde. Sivasspor çok güçsüz.
Alanyaspor, Karagümrük, Burak Pakkan.
Tanımıyorum. İsmini duydum, tanımıyorum. Olabilir. Alanya, Karagümrük. Tipik 3 ihtimalin birbirine çok yakın olduğu bir maç. Yani %33, %33, %33. Haftanın en belirlenemeyecek maçı.
Sana haftanın banko maçını söyleyeyim mi Trabzon İstanbul'dan sonra? Murat Erdoğan hakem. Konyaspor Ankaragücü, Banko Ankaragücü diyorum hocam.
Belli olmaz. Konya kendi gibi.
Yeni bir teknik direktör geldi.
Hayır, hayır, hayır. Konya Ankaragücü maçına banka Ankaragücü mü diyorsun?
Evet hocam, nedense.
Hadi bak işine kardeşim. O maçta bana göre birinci ve ikinci ihtimalin fazla ağırlık bastı. Konya galip beraberlik. Ankaragücü galibiyet ihtimali de var ama daha düşük olduğu bir maç diye düşünüyorum. Bu maç bana göre berabere biter.
Hocam son olarak da şunu soracağım.
Lütfen.
İlhan Palut, Emre Belözoğlu ve Nuri Şahin'le ilgili bir açıklama yaptığı söyleniyor.
İstirham. Evet. Bak kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Yani onu ima ettiği söyleniyor.
Büyük hoca olmak, müsaade, büyük hoca olmak, takımı iyi çalıştırmak değildir.
2 gün sonra görevden ayrıldı.
Eğer deneyimin, stratejin, hazmın yoksa bir yerde patlarsın. İlhan Palut'cum, canım kardeşim, senin etin ne, budun. Belki dediklerinde haklı da olabilirsin. Ama sen spor yorumcusu değilsin ki. Sen Ahmet Çakar mısın kardeşim? Sen Ertem Şener misin? Sinan Engin misin? Abdülkerim Durmaz mısın?
Spor programı mı yönetiyorsun? Spor programı mı katılıyorsun? Sana ne Emre'den, Nuri'den, antrenörmüş de eksik olmuş da çok çabuk gel. Sana ne? Sana ne? Bak ne oldu? Kafanı kopartıverdiler. Bu kadar basit.
Onlar daha avantajlı. Sahanın içinden geliyorlar ya da diğerlerine de sürüyor. Bir kere milli olmakla teknik direktör olmamalı diyorlar. Yani biraz Mourinho tarzı düşünüyor.
Ha, bak anlamadın İlhan. Canım kardeşim, kardeşim. Etin ne budun ne? Spor yorumcumuz. Konya'da dedi ki sana ne uza. Bak gönderildi. Bu kadar basit. Ha bundan sonra takım bulabilir misin? Türkiye'ye takım bulmanın nasıl güç olduğunu, nasıl entrikalarla, dayı amcalarla, nasıl menajer avantalarıyla hoca yapıldığını, bunun acısını en çok çekmiş adam sensin. Bundan sonra takım bulabilecek misin Süper Lig'de? İnşallah bulursun, yanlış anlama ha. Dediklerinde haklı da olabilirsin. Ki haklı olduğun çok taraf. Bir tane, 10 tane amilli olmakla şu diplomanın verilmesi arasındaki rabıta sağlıksız kabul ediyorum İlhan Bey. İlhan Hoca. Ama sana ne?
Hocam teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Efendim ben teşekkür ediyorum sevgili Derin Futbol YouTube izleyicilere ve Beyaz Futbol ikisi de bizim.
Beyaz futbol. Ve derin futbol tabii.
İkisi de bizim. Hem Beyaz Futbol YouTube kanalımız hem Derin Futbol YouTube kanalımız bize aittir.
İkisine de. Abone olur musunuz lütfen?
Abone olun. Bundan sonra bizi çok daha fazla sık sık göreceksiniz.
Bol bol like.
Ama böyle ortamlarda, ama evden atılan linklerle, ama çarşıda, pazarda. Hoşça kalın.
Her yerde. Sizden bir ricam var. Lütfen haftanın maçlarına tahminlerinizi yazarsanız aşağıya çok sevinirim. Bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Bol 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 bol. İyi ki varsınız. Kim şampiyon olur? Ve bol bol like. Hoşçakalın.
Bay bay.